Evet arkadaşlar, Y T, Y T YouTube abone kasma nokta com, Y T abone kasma nokta com'a giriyorsunuz. Buradan girdikten sonra oraya kaydoluyorsunuz. Kaydolma işlemlerinde sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde kaydoluyorsunuz. Sadece kullanıcı adına Türkçe karakter girmeyin. Daha sonra buradan girdikten sonra buradan para kazanabiliyorsunuz. Para kazanmak için ne yapıyorsunuz? YouTube izle abone kasmaya tıklıyorsunuz. Örnek veriyorum. Buradan işte yüz coin kazanıyorsunuz. İzliyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Yorum, beğeni. Buraya kim koyarsa yorum altmış saniye. YouTube yüz yirmi saniye izliyorsunuz. altmış saniye izliyorsunuz. İşte kaç kredi verdiği, vereceği e, şey söylüyor. Abone olma tuşları, beğenmeme, beğeni, beğenmeme tuşlarımız var. Burada mesela beğenmemeye kimse bir şey koymamış. Beğenmeye koymuşlar. Yoruma koymuşlar. İşte hani YouTube otomatik video, YouTube yorum mesela. Buradan sağ tarafta şunlar bakımda TikTok falan onlar da gelecek. Web site trafiği, Telegram abone, Instagram takipçi, Instagram beğeni. Mesela Instagram takipçi ve bir Instagram beğeniye bir şey koyan olmuş. Buradan e, bu şekilde coin kazanıyorsunuz. Daha sonra bu coinleri ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şurada mesela coin satın alabiliyorsunuz. Burada bir coin'in ne kadar aldığınız falan da söylüyor. İşte on beş T L yirmi iki bin yedi yüz elli coin. Peki bu coinleri ne yapıyorsunuz diye sorarsak içerik ekle diyoruz. Ki bunu paraya da dönüştürebiliyoruz. Burada mesela ne ekliyorum ben? TikTok takip, takip, beğeni, diyelim ki YouTube abone izleme diyorum. YouTube izlemesiz, bu izlemesiz mesela abone kasma önerilen bu izlemeli oluyor. Buradan işte YouTube kanal, YouTube video, burada dev aktif diyorum. Günlük işte yüz kişi abone olsun bana diyorum. Buradan aktif ediyorum bunu da, toplamda bin kişi, yani on günde abone olsun yavaş yavaş gibi bir durum var. yüz yirmi beş coin sabit burada. Öbürlerini seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, YouTube altmış saniye izleme dediğimiz zaman buradan işte minimum yirmi beş, maksimum kırk coin'i diyebiliyoruz. Burada aynı gene böyle aktiflik durumlarını yapıyoruz. Ben robot değilim işaretleyip hesabı ekleyebiliyoruz. Bir de hesap işlemi coin'i T L'ye dönüştür diyoruz. Buradan dönüştürüyoruz. dört bin beş yüz coin'i bir T L yapıyor burası. dört bin beş yüz coin bir T L yapıyor. dört bin beş yüz coin e, topladıktan sonra ben iki bin dört yüz altmış yedi topladım. Yani bunu bir günde topladım. Hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz.
Yani hele ki çok uğraşmasınız bile, yani günlük bu kadar toplarsınız. iki günde bir T L kazanmış olursunuz. Bunları ödeme al diyorsun. Buradan mi-, miktar yedi nokta elli ödeme numarasını giriniz. Papara diyorsunuz. Papara üzerinden yolluyor. Ee, Papara alt çekim limiti yedi buçuk T L, yedi buçuk T L olması gerekiyor. Peki yani yedi buçuk T L olması gerekiyorsa benim ne kadar işte dönüştürmem gerekiyor? bir T L dört buçuk çarpı yedi buçuk, dört bin beş yüz çarpı yedi gibi bir sonuç çıkıyor. Yani bu dört bin beş yüz çarpı yediyi hesaplayarak işte burada işte, e, kaç yedi desek yirmi sekiz bin falan krediden sonra çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya ben, e, linki bırakacağım. Bu linkten girerek, e, elli coin artı elli ile hatta daha da fazla hediye olarak veriyor. Daha fa-, da fazla şekilde girebilirsiniz. Ben linki koyuyorum. Linkten tıklayarak abone olursanız daha fazla coin alacaksınız. Evet arkadaşlar, iyi günler.